Adım Hayat Avel Sherif, Etiyopyalıyım. Ee, ben yaşıyorum İstanbul'da. Üç çocuk anneyim ben. Kocam İstanbul'dayım. Ee, ben on iki gün için e, Etiyopya'da gittim. Ondan sonra e, korona e, hasta çıkmış. Sonra e, hepsi e, kapalı. on iki gün için gitti ama şimdi iki ay oldu. Ama şimdi şükür Allah'ım e, Etiyopya'da konsolos var, Türk konsolos Etiyopya'da. Bana yardım ettim. Çok teşekkür ederim. E, şimdi ben geldim Kayseri'de karantindayım. Karantinda çok teşekkür ederim. Her şey güzel. Hiç sıkıntım yok. Çok sağ olun. Ee, ben herkese teşekkür ederim istiyorum. Hem e, Türk iş insanlarının teşekkür ederim. Hem e, Türk iş prezidentler yani Recep Tayyip Erdoğan'ı çok çok teşekkür ederim.
መጀመሪያ ያው ኢትዮጵያ አለው ስንሄድ ያው ለቤተሰብ ጥየቃ ነበረ እና እዛ እንደደረስን ወዲያው ተዘጋብን እና ጊዜ ፈጀብን ትንሽ እና እዛም ላይ ያሉት በጣም ተንከባክበው ነው እዚህ ያደረሱን መጀመሪያ። እና ደግሞ እዚህም ለተቀበሉን ሰዎች እናመሰግናለን። እዚህ ለረዱን፣ ለኤርጎባን ለተንከባከቡን በአጠቃላይ በጣም እናመሰግናለን።
Buraya gelmemize vesile olan hem öncelikle Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı hem bakanlıktan spor müdürler için hem burada çalışanlar her, herkese teşekkür ediyoruz.